Selamünaleyküm. Bildiğiniz üzere yıllardır Kur'an hakkında işte tahrif edildi mi edilmedi mi gibi propagandalar yapılır. Bunların bir kısmı batılı medya eliyle yapılır. Örneğin meşhur mesela B B C'nin yaptığı bu tarz belgeseller vardı birkaç yıl önce.
If his researches are correct, particularly on date, he suggests in fact it was not a single that a single entity that was linked by six fifty, but actually developed much, much later.
Eğer bu araştırmalar doğruysa, özellikle de tarihlendirme konusunda Kur'an'ın altı yüz elli yılındaki haliyle bütünlüğünü koruyan tek bir metin olduğu tezi geçerliliğini kaybeder ve metnin uzun yıllar sonra yeniden ele alınıp geliştirildiği ortaya çıkar.
Hence the uh, overlay of text of written materials.
Bunun dışında yine forumlarda, konuyu çok iyi bilmeyenler arasında sosyal medyada bu tarz şeyler görürsünüz. Biz normalde Peygamberliğin İspatı isimli eserimizde ilk yüzyıla nispet edilen kırk beş musafı listelemiştik ve bunların birer sayfalık resimlerini de koymuştuk. Burada bu videoda farklı olarak şöyle yapacağız. Bütün musafları parça parça göstermektense bir tane musafın özelliğini inceleyip göstereceğiz ki en azından somut bir şey de görmek insanlara fikir verici olacaktır diye düşündük. Bugün ilk konuşacağımız musaf Tübingen Müzesi Musafı. Bu musaf Tübingen Müzesi'nde bulundu. Oradan yayınlandı. Şimdi içinden pasaj tanıtımını da okuyacağım. Ve sonra Türkçe'ye de İrsika tarafından neşredildi. Tam bir baskısı, renkli. Baskı şu şekilde. Bir sayfada resim var. Musafın resmi. Sağda göreceğiniz üzere numaralandırılmış. Satır numaraları konulmuş. Sol tarafa düzgün yazıyla bu metnin ne yazdığı yine satır numaralarıyla Arapça konulmuş. Aşağıda gördüğünüz de dipnotlarda bir, iki, üç gibi şeylerde. Burada da diğer musaflarla mukayesesi, yani eski musaflarda da nasıl geçiyor? Hemen harfleri söyleyelim. Mesela Feth Musafı, yani şu an elimizde olan musaf F harfiyle, Türk İslam Eserleri Müzesi nüshası T harfiyle, Arapça yine Taşkent nüshası Şin harfiyle, Topkapı nüshası D harfiyle ve Kahire El Meşhed Hüseyin nüshası Kaf harfiyle. Burada aşağıda o nüshalarla mukayesesine de yer verilmiş. Ee, bu tam bir baskı. Normalde bu Tübingen'deki nüsha Kur'an'ın tam dörtte birini içeriyor. Eskiden şu şekilde yaptıklarını biliyoruz biz. Özellikle şeyde de el yazması diğer nüshalara mukayese edildiğinde de küçük bir kağıda yazılmış. Buradan anladığımız şey şu: taşımak için bu şekilde kullanılıyor. Çünkü tüm musafı taşımak kalın olduğu için şeyler, malzeme çok ağır olduğundan zor oluyor. Şöyle adetler ediniyorlar. Üçe bölüyorlar musafı. Üç kişi paylaşıyor. Dörde bölüyorlar, yediye bölüyorlar ve cüz ediniyorlar. Dörde böldüğü parçayı kendisi uzun süre taşıdığını ve okuduğunu düşünün mesela bir ay boyunca, iki ay boyunca, üç ay boyunca. Sonra diğer arkadaşıyla değişiyor. O diğer dörtte biri alıyor. Bu muhtemelen bu şekilde kullanılmış bir musaf ve dörtte biri Kur'an'ın var dedik. Bu şekilde kullanıldığını nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. Hiçbir ayet atlamadan, hiçbir sure atlamadan tam dörtte biri. Yani şu aralığın tam dörtte biri, muhtemelen başka birinde diğer dörtte biri var. Ve hiçbir eksik yok. Yani peş peşe gidiyor sureler. Şu an elimizdeki musafla aynı. Peki bu musafın karbon testi var. Karbon testi altı yüz kırk dokuz altı yüz yetmiş beş yılları arasına tarihleniyor ve bunun doğru olma ihtimali yüzde doksan beş nokta dört. Karbon testi ile ilgili gene kısa bir açıklama yapacağım. Evet, giriş yazısını Tayyar Altıkulaç yazmış. Tayyar Altıkulaç bildiğiniz üzere dünyada bu konudaki en meşhur kişidir. Tübingen Üniversitesi'nin açıklaması şu şekilde. on on bir iki bin on dört Diyor ki üniversitenin açıklamasını buraya tam metin haline koymuşlar. yüzde doksan beş nokta dört istatistiksel ihtimalle bunların altı yüz kırk dokuz altı yüz yetmiş beş yıllarından kalma oldukları sonucuna vardılar. Bu demek oluyor ki İslam peygamberi ve dini liderinin vefatından yaklaşık olarak sadece yirmi ya da kırk yıl sonrasında vücuda gelmiş bir yazma. Yani şu gördüğünüzün karbon testi sonucu bu haliyle, bu hacimde Peygamber Aleyhisselam vefatından yirmi ya da kırk yıl sonra. Bu çok çok erken bir tarih yani. Çok çok erken bir tarih ve çok hacimli bir nüsha. Normalde e, bu kadar şey beklemezsiniz. Hiçbir metinle ilgili bu kadar erken dönem, bu kadar kalın bir yazma beklemezsiniz yani. Bu el yazması daha önce sekizinci ve dokuzuncu asırlara ait kabul edilmekteydi. Yani karbon testi yapılınca erken dönemli olduğu anlaşıldı. Burada karbon testi yapılmayan pek çok nüsha olduğunu da bilmek gerekir. Sadece Birmingham'da Arapça okunmamış üç bin beş yüz tane yazma var. Çok meşhur bilinen Birmingham Mushafı diye meşhur olan haberler olan işte Hazreti Muhammed'le çağdaş Kur'an yazması bulundu gibi söyleme maruz kalıp bütün dünyada haber olan o yazmanın nasıl bulunduğunu biliyor musunuz? Bir doktora talebesi başka bir çalışma için nüshayı görüyor. Sonra nüshanın biraz eski olduğunu düşünüyorlar. Karbon testi yapılınca çıkıyor. Yani orada bekleyen üç bin beş yüz yazmadan bir tanesi bu. O yüzden ilimle ilgilenenlerin artık bu sahalara daha fazla yönelmesi gerekiyor. Ve önemli olan bu nüshayı şeyi inceliyor Tayyar Altıkulaç. Basit imla farkları, keza sınırlı sayıdaki katip sehivleri dışında herhangi bir kayda değer farklılık bu mushaf parçasında yoktur. Yani katip sehvi ne demek? Yazıyor, yazarken hata ediyor. Zaten yazarken hata etmemek gibi bir şey mümkün değil. Bugün de mesela yazılan Kur'anlar heyete giriyor, heyet inceliyor ve Tayyar Altıkulaç da bu heyetin kurucularından birisi, yani başında duranlardan birisi. El yazması bir nüshada yazım hatası olmaması imkansız bir şey. Yani bugün bile matbaadan çıkan eserlerde dahi yazım hataları muhakkak olur. Bu tarz katip hataları hariç hiçbir farklılık yok elimizdeki nüshadan diyor. Bu yazım hatalarının manipüle edildiğine dair bir örnek vermiş. Örneğin kelale kelimesiyle ilgili mesela oryantalistlerin bunu maksatlı kullandığını ama bilerek haber yapılıyor. Şu an mesela sizin önünüze düşen haberlerin büyük bir kısmında bu şekilde katip hatasını sanki Kur'an tahrif edilmiş gibi gösteriyor. Oysa bu sistematik bir hata değil. Devam eden bir hata değil. Çağdaşı diğer nüshalarda bulunabilen bir hata değil. Bu kelale ayetinin Arapça kız anlamına gelen ve tek lam ile yazılan kelle kelimesinden geldiğini, bunun bilerek manipüle edildiğini falan söylemiş. Fakat Tayyar Hoca diyor ki ya diğer musaflara hiç mi bakmadı? Çağdaşı diğer musafların hepsinde doğru bir şekilde yazılmış. Bu basitçe bir katip hatası diyor. Ve gösteriyor aynı dönemin diğer nüshalarından. Bu şekilde manipüle edildiğini ve bunun haberleştirildiğini, medya algısı oluşturulmaya çalışıldığını söylüyor. Ve bunu yapan da yani oryantalist bir akademisyen Doktor David Powers. Buna dair örnekler. Şu çok sık söyleniyor. İşte Muhammed Aleyhisselam'dan yirmi kırk yıl sonrasına ait bir nüsha dediğimizde ya işte karbon testi işte materyalin tarihini veriyor. Ne zaman yazıldığını vermiyor. İnsanlar deri malzemeleri stoklamıyorlar o dönemde. Yani yapıldığında kullanıyorlar. Tayyar Hoca da bundan bahsediyor. Diyor ki altı yüz kırk dokuz altı yüz yetmiş beş yani Hicri yirmi dokuz elli altı yılları ve hatta daha sonraki dönemler üzerine yazı yazılabilecek nitelikte malzeme temininin zor olduğu dönemlerdir. Bu tür malzemenin yıllarca değil birkaç yıl dahi bekletilmesi düşünülemez. Yani insanlar bu kağıtları alıp stoklayıp yüz yıl sonra üzerine yazacak kadar zengin değiller veya elli yıl sonra üzerine yazacak kadar zengin değiller. Zira hayvan derisinden olan bu varaklar Belli ihtiyaçlar için üretilmiş ve hemen kullanılmıştır. Onların stoklanıp onlarca yıl bekletilmesi ihtimal dışıdır. Yani yaklaşık bu tarihlerdir. Evet, Hazreti Peygamber'den yirmi kırk yıl sonrasına ait. Özetle Hazreti Peygamber'den yirmi kırk yıl sonrasına ait ve gerçekten şu şekilde nüsha olarak basılacak, oldukça kalın. Kur'an'ın yüzde yirmi beşini peş peşe, sure sırasında bir değişiklik olmaksızın, ayet atlamaksızın, sayfa atlamaksızın aynıyla var olan katip hataları hariç hiçbir farklılık olmayan elimizdeki nüshadan bir mushaf bu. Kur'an'ın tahrif edilmediğine, Kur'an'ın tahrif edildiğiyle ilgili absürt iddialara çok net, böyle somut, gösterilebilir, işte bu var bak diyebileceğimiz bir nüsha. Bu sebeple burada videosunu çektik. Umarım faydalı bir şey olmuştur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.